Saffat Suresi 37. Sure 182 Ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sıra sıra duranlar yoluyla günaha engel olanlar, kitabı okuyanlar üzerine ant olsun. Sizin Tanrınız birdir. Göklerin, yerin hem de ikisinin arasında olanların Tanrısıdır O. Doğruların da Tanrısı. Dik başlı her şeytandan korumak için yakın olan göğü yıldızlarla bezettik. Dinleyemez onlar yüce varlığı, her yandan da horlukla kovulurlar. Onlar için sonsuz bir azap vardır. Çalıp alan bulunursa hemen düşen yıldızlar da onu kovalar. Sor onlara, onlar mı daha güçlü yaratılıştan yana, yoksa bizim yaratmış olduğumuz nesne mi? Yapışkan bir çamurdan biz yarattık onları. Sen onlara şaşarsın, onlarsa yansılarlar. Öğüt verilse bile onlar öğüt almazlar. Bir belge görünce de alayı alırlar. Derler ki ancak bu açık bir büyüdür. Bizler ölüp kemik olup toprak olduktan sonra dirilecek miyiz? Geçmiş olan atalarımız da dirilecek mi? Diyesin ki evet, hem de siz horlanarak. O bir tek haykırıştır. Hemen onlar bakarlar. Yazık bize, işte ceza günü bu diyeceklerdir. Yalanlamış olduğunuz ayrılık günüdür bu. Zulmetmiş olanlarla onların benzerleri Allah'ı bırakarak tapmış olduklarını derip toplayınız da gösteriniz cehennemin yolunu. Onları durdurunuz, onlara sorgu vardır. Ne oldu ki sizlere biriniz öbürüne yardım edemiyorsunuz? Hayır, onlar bugün baş eğmişlerdir. Birbirine dönerek soruşmaktalar. Onlara uyanlar diyecekler ki, bize haktan gelirdiniz. Öbürleri derler ki, hayır, siz inanmış değildiniz. Sizin üzerinizde bizim hiçbir kudretimiz yoktu. Sizler azgın ulustunuz. Tanrınızın sözü bize hak oldu. Herhalde tadacağız. Biz azdırdık sizleri. Bizler de azgın idik. Onlar bugün azapta ortaktırlar. Günahlı olanları işte böyle yaparız. Allah'tan özge Tanrı yok denilirse onlara kasalarak derler ki, deli bir ozan için taptığımız şeyleri bırakacak mıyız? Hayır, o hakla gelmiştir. Peygamberleri de gerçeklemiştir. Evet, sizler acı azabı tadarsınız. Ancak yaptığınızla ceza göreceksiniz. Başkadır Allah'ın özden kulları. Onlar için belli olan azık var. Meyveler var nimetli cennetlerde, karşılıklı sedirlerde ağırlanırlar. Ne bir ağrı yapan ne de başı döndüren, içenlere tatlı, ak pak olan bir ırmaktan doldurulmuş olan bardaklarla su verilir onlara. Yanlarında da iri gözlerini süzen huriler vardır.
Deve kuşu yumurtası gibidirler. Birbirine dönerek soruşurlar da onlardan biri der ki, benim bir yoldaşım vardı. Sen de mi inanırsın, biz öldükten, toprakla kemik olduktan sonra mı ceza göreceğiz der idi bana. Başka biri de o ne halde bilir misiniz diye soracak. Gözlerini açınca onu ateşin ortasında görür o. Diyecek ki Allah'a ant ederim az kala beni de yok edecekti. Tanrımın nimeti olmasaydı ben de yakalanmışlardan olurdum. İlk ölümden sonra ölmeyecek, azap da görmeyecek değil miyiz? Evet, budur ulu onunç. Çalışan kimseler bu gibi işlere çalışmalıdır. Böyle bir iyiliğe konmuş olmak mı, yoksa zakkum ağacı mı hayırlı? Zalimlere biz onu sınav kıldık. O öyle bir ağaçtır ki cehennemin dibinden biter. Yemişi de şeytanların başları gibi. O yemişten yiyerek karınlarını doldururlar. Onlar sonra kızgın su içerler. Sonra cehennemdir döneyleri. Onlar babalarını sapkın bulmuşlardı. Onların izlerince koşmaktadırlar. Onlardan önce de sapıtmıştı eskilerin pek çoğu. Biz onlara kocunduran peygamberler gönderdik. Ne oldu sonu kocundurulmuş bulunanların bakasın. Yalnız başkadır Allah'ın özden olan kulları. Nuh bize çağırmıştı. Ne güzeldir cevap verenler. Biz onu, onun ailesini en büyük bir sıkıntıdan kurtardık. Sürekli de kıldık onun neslini. Sonrakiler arasında adını da yaşattık. Nuh'a selam alemlerin içinde. İyilere böyle ödül veririz. O bizim inanan kullarımızdandı. Sonra öbürlerini suya boğdurduk. İbrahim onun kolundan idi. Hani o temiz bir yürekle Tanrısına gelmişti. Hani babası ile ulusuna demişti ki, neye tapıyorsunuz? Yalancılık ederek Allah'ı bırakıp da başka tanrılar mı istiyorsunuz? Alemlerin tanrısını ne sanıyorsunuz? Bir göz atıp yıldızlara dedi ki, ben hastayım. Arkaların dönüp oradan gittiler. Gizlice İbrahim putlara giderek yiyip içmez misiniz? Niçin söylemezsiniz diyerek onlara sağ eliyle bir vurdu. Ona doğru koşuştular. İbrahim dedi ki, yonttuğunuz şeylere mi tapınırsınız? Hem sizleri hem de yapmış olduğunuz nesneyi Allah yarattı. Dediler ki ona bir yapı yapın, onu da içinde ateşe atın. Onu aldatmak istediler. Biz onları çok alçalttık. İbrahim dedi ki, ben Tanrı'ma giderim, o beni kılavuzlar. Tanrım bana iyilerden bir oğul ver. Hemen onu halim bir oğulla müjdeledik.
Onunla o çalışır bir çağa eriştiğinde İbrahim dedi ki, ey yavrucuğum, düşümde gördüm ki ben seni kurban ederim. Bak sen ne dersin? Oğlu dedi ki, babacığım, buyurulan ne ise onu yapasın. Allah dilerse beni sabırlılardan bulursun. Baş eğdiler ikisi de. Yüzü kuyulu oğlunu yatırmıştı. Biz de ona çağırdık, dedik ki, ey İbrahim, düşün gerçek çıkmıştır. İyileri bizler böylece ödülleriz. Bu açık bir sınavdır. Ona büyük bir de kurban gönderdik. Sonrakiler arasında adını da yaşattık. İbrahim'e selam. İyilere böyle ödül veririz. O bizim inanan kullarımızdandır. Peygamber olarak onatlardan ona İshak'ı müjdeledik. Ona onu da İshak'ı da biz uğurlu eyledik. Onların nesillerinden iyiler de var. Kendilerine açık zulmedenler de var. Musa ile Harun'a nimet verdik biz. Biz hem onları hem dahi ulusunu en büyük bir sıkıntıdan kurtardık. Onlara yardım ettik, şimdi onlar da yendi. Biz onlara açıklayan kitap da verdik. Doğru yolu gösterdik de onlara. Sonrakiler arasında adlarını yaşattık. Selam ola Musa ile Harun'a. İyilere böyle ödül veririz. Bunların ikisi de bizim inan eden kullarımızdandır. Evet, İlyas dahi peygamberlerdendir. Hani ulusuna o demişti ki, sakınmaz mısınız? Puta tapınırsınız. Hem sizin hem de geçmiş bulunan atalarınızın tanrısı olan, yaratanların en güzeli bulunan Allah'ı bırakır mısınız? Onu yalanladılar, onlar yakalandılar. Yalnız Allah'ın özden olan kulları başka, sonrakiler arasında adını da yaşattık. Selam olsun İlyaslı olanlara, İyilere böyle ödül veririz. O bizim inanmış kullarımızdan. Lut da peygamberlerden. Hani geri kalmış bulunan bir koca karıdan başka hem kendisini hem de ailesinin hepsini kurtarmıştık. Sonra da geri kalanlarını yok eyledik biz. Akşam sabah geçersiniz oradan, düşünmüyor musunuz? Evet, Yunus dahi peygamberlerden. Hani dolmuş bir gemiye kaçmıştı. Kur'a çekilince yenilmiş idi. Kendince yerinirken bir balık yuttu onu. Tesbih eden kimselerden bulunmasaydı kıyamet gününe dek onun karnında kalırdı. Hemen bir kıra bıraktık onu. O hasta idi. Bir kabak kökeni bitirdik orada. Onu 100.000'e daha artık kimselere gönderdik. Hemen ona inandılar. Bir zaman da geçindirdik. Sor onlara, kızlar Tanrı'nın da oğlanlar onların mı? Yoksa melekleri gözlerinin önünde dişi mi yaratmışız? Onlar yalan söyleyerek Allah doğurdu derler. Şüphesiz onlar yalancıdırlar. Allah kızları oğlanlardan üstün mü tutmuş?
Ne oldu sizlere, nice hükmedersiniz? Düşünmüyor musunuz? Yoksa açık bir hüccet mi var sizlerde? Eğer gerçekseniz hemen getiriniz kitabınızı. Cinlerle Allah arasında hısımlık var sanırlar. Cinler de iyi bilir. Onlar yakalanacak. Allah kutsal onların dediklerinden, yalnız Allah'ın özden olan kulları başka, cehennemlik olanlardan başka hiçbir kimseyi ne tapmış olduğunuz bir nesne ne de siz azdırabilirsiniz. İçinizden hiçbirisi yoktur ki onun belli bir durağı olmasın. Evet, biz de sıra sıra duranlardanız. Biz de tesbih eden kimselerdeniz. Bizim de yanımızda geçenleri bildiren bir kitap olsaydı, bizler de Allah'ın özden olan kullarındandık diyor idiyseler de ona inanmadılar, yakında bilecekler. Peygamberler olan kullarımız hakkında şu sözümüz geçmiştir. Onlar yardım görecekler. Evet, üstün gelir bizim ordumuz. Bir zamana değin yüz döndürsen onlardan. Bakasın ki yakında görecek onlar. İverler mi bizim azabımızı? Azabımız onların yüresine düşünce ne kötüdür sabahı kocundurulan kimselerin. Bir zamana değin onlardan yüz döndüresin. Bakasın ki yakında onlar göreceklerdir. İzzet sahibi olan senin Tanrın onların dediklerinden kutsaldır. Selam peygamberlere, evrenlerin Rabbi olan Allah'a övüş. Sadakallahül azim.